Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Bugün menümüzde pastane açması ve poğaçası var. Gördüğünüz gibi burada bir buçuk kilo unum var. Üstüne üç tatlı kaşığı tuz, bir tane yaş maya, yaş mayanın üzerine bir yemek kaşığı da şeker ilavesi yaptım. bir buçuk litre de sütüm var. Onu da döktüm. Şimdi bir tane de yumurta kırdım gördüğünüz gibi. Bir çay bardağı da sıvı yağ ilavesi yaptım ve yoğurmaya devam ediyorum. En sonda arkadaşlar iki yüz grama yakın margarin, yumuşak kahvaltılık margarin ilavesi yaptım. Şimdi güzelce dıştan içe katlama tekniğini kullanarak tereyağı kullandım ben arkadaşlar. Bu tereyağının gurmesi çok güzel oluyor. Aklınızda bulunsun. Normal yağ kullanamaz mısın derseniz arkadaşlar, bunlar genelde su içerdiği için yağlar, yaptığınız malzemeler e, fırında yayılıyor ya da formu bozuluyor. Ama kahvaltılık yağlar yumuşak kalması için yumuşak yağlarda. Şimdi zeytinyağı da ilave ettim en son. Onunla da güzelce bir yoğurup tamamladım hamurumu. Kahvaltılık yağlar daha iyi oluyor yani. Su içermiyorlar. Gördüğünüz gibi burada da katladım ve on beş dakikada bu şekilde mayalanmış arkadaşlar. Şimdi elimizi sıvı yağa batırıp yuvarlak bir şekilde sade poğaça yapacağım şimdi. İki tepsi sade poğaça, iki tepsi de açma çıktı arkadaşlar. Bunları da on beşer dakika yer mayası aldırdım. Yarım saat ya da bir saate yakında üzerlerini örtüp yer mayası aldırırsanız daha güzel göz göz oluyor. Gördüğünüz gibi yağlı kağıt ilave ettiğim böyle tepsime dizdim. Ondan iki tepsi yaptım dediğim gibi. Şimdi görüyorsunuz açmalara başladım. Yere sıvı yağ döktüm ve üzerine bezeyi aldım. İçerisine de tereyağı sürerek rulo yaptım. Yani fitilledim. Bu şekilde bir on beş dakika durdular. Ondan sonra da şekil verdim arkadaşlar. Şöyle pasta tabağı büyüklüğünde bezeler alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi gayet basit. Hem de çok lezzetli. Hem de çok fazla bereketli de oluyor arkadaşlar. Bakın dört tepsi çıktı. Aynı şekilde diğer bezeleri de böyle bezeledim. Yağlayıp fitilledim arkadaşlar.
Şimdi üzerlerini örtüyorum. Şimdi öbürleri yer mayası aldı ben açmaları yapana kadar elimle hafiften yansıttım. Burada da arkadaşlar üç tane yumurtanın sarısı, bir yemek kaşığı pekmez, bir yemek kaşığı da sıvı yağ var parlak olsun diye. Şöyle tarak çektim arkadaşlar. Siz bunu eğer bu aparat yoksa elinizde çatal yardımıyla da yapabilirsiniz. Pastanelerden çıkan güzel pastane poğaçalarının şeklini, formunu da vermiş olduk. Şimdi iki yüz derece fanlı fırına gönderdim arkadaşlar. Şimdi açmalarımı yapmaya başladım. Tersine doğru rulo yapıp içe doğru kıvırdığımızda gördüğünüz gibi gayet de basit bir şekilde açmalarım, simit açmalarım oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bunu susama batırırsanız o tereyağlı simit diye sattıkları bu zaten. Bir gün de inşallah onu sizlerle paylaşırım. Gördüğünüz gibi şimdi size bir de fırın görüntüsü alayım dedim. Gördüğünüz gibi güzelce kızarıyorlar. Diğerlerini de yağlamaya başladım. Yer mayası aldıktan sonra. Eğer yer mayası aldırmazsanız, şimdi elimizle de yapsak, böyle yerde de işlem yapsak hamur bir işlem gördüğü için sertleşir. Eğer siz bekletmezseniz hamur sık olur, yani sert olur. Gördüğünüz gibi kızarmasıyla şeyle çok güzel oldular. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Daha hepsi çıkmadı fırından ama çıkanlar, soğuyanları sizler için paylaştım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir dokusu oldu. Şöyle sıcakta açmamda hatta.